Selamünaleyküm, herkese hayırlı günler. Bugün şoktayız. altı Nisan iki bin yirmi iki Çarşamba gününün aktüel ürünlerine detaylı olarak bakalım. Hemen geçiyoruz. Böyle borcamlar var oval olarak. Bu şekilde fiyatı altmış dokuz doksan beş liraya geliyor. Paşabahçe'nin ürünü. üç bin iki yüz C C alıyor. Devamında böyle bir robot var. Blender Gold Master'ın. Bunun fiyatı da iki yüz doksan dokuz doksana geliyor. Şöyle açalım, parçalarına bakalım. Ürün böyle dört bıçaklı, e, parçası var. İkili değil. Şöyle de motorunu gösterelim. Gayet güzel bir ürün. Fiyat olarak da gayet iyi. bin beş yüz watt gücünde, kaliteli. Devamında ütüleri geçmek istiyorum. Böyle tekrardan fiyatını göstermiş olalım. Ee, böyle sonrasında ütüler var. Arzu markasının iki bin dört yüz watt gücünde güzel bir ürün. Şöyle göstereyim. Gösterebildiğim kadar. Şöyle biraz ağır olduğu için kutu, kutudan çıkarmak biraz zor oluyor. Fiyatı da iki yüz doksan dokuz doksana geliyor. üç yüz gibi bir fiyatta. Böyle blender setini göstermiştik. Ee, böyle köz tepsisi var. Közmatik olarak geçiyor. Fiyatı otuz dört doksan beş lira. Bu da güzel bir ürün. Devam edelim haftanın ürünlerine. Böyle şişeler var. Bunun fiyatı da on dokuz doksan beş lira. Kırmızı kapaklı güzel bir ürün. Şöyle açayım. Böyle bakalım hemen. Şöyle gördüğünüz gibi fiyatta on dokuz doksan beş lira. Hemen kapatıyorum ve haftanın diğer ürünlerine geçiyoruz. Böyle hemen cam kaseyi göstermek istiyorum. Bunun fiyatı altı liraya geliyor. Şöyle parıltılı bir ürün. Devamında böyle desenli tepsiler var. Farklı desenlerde de yirmi dört doksan beşe geliyor. Böyle fırın tepsileri de var. elli dokuz doksan beş lira. Şöyle hemen desenli olan ürünü göstermek istiyorum ama maalesef şöyle sıkıştığı için gösteremeyeceğim. Bu ürünün fiyatını sizlere belirttik. Üçlü e, su bardakları var Paşabahçe'nin. yirmi dokuz doksan beş lira. Bu da gayet güzel ve büyük bir ürün. üç yüz kırk C C alıyor adet başı. Böyle servis ürünü var Paşabahçe'nin. Ayaklı kare servis sunum tabağı olarak geçiyor. Fiyatı elli dokuz doksan beş lira. Ürünü açmak istiyorum. Bakabilirsek sizlerle birlikte detaylı olarak bakalım bu ürüne de. Şöyle bir ürün ama maalesef açamıyorum. Hasar vermek istemiyorum tek elle açtığım için. Bu ürünü bırakalım ve diğer ürünlere geçelim.
Böyle e, setler var. Bu setin fiyatı da elli dokuz doksan beş lira. Boyalar var. yüz on dokuz liraya geliyor. Şöyle. Duş seti var. Buna da bakalım. Hemen fiyatını da sizler için. otuz dokuz doksan beş lira bunun fiyatı da. Saklama kutusu var. Çelik vakum, vakumlu bir kapağı var. Fiyatı otuz dokuz doksan beş lira bunun da. Sosluk var. Sosluğun fiyatı yirmi dört doksan beş lira bunda. Altılı Paşabahçe'nin çay bardakları var. İnce, zarif bir ürün. altı adet içerisinde bulunuyor. Bunun da fiyatı yirmi dokuz doksan beş lira. Yine de bakalım böyle. Devam edelim. Limonluk var. on dört doksan beş liraya geliyor bunun fiyatı. Devamında kapalı böyle borcamlar var. Dikdörtgen boyda. Bunun fiyatı kırk iki doksan beş lira. Şöyle gördüğünüz gibi biraz basık bir ürün. Böyle bir fiyatta. Hemen diğer borcamı da sizlere göstermek istiyorum. Şöyle hemen yerine yerleştirelim. Böyle midi boylarda da borcamlar var. Şöyle göstereyim. Kare boylarda fiyatı otuz dokuz doksan beş liraya geliyor. Bunun da devamında böyle ikili olarak satılan borcam da var. Bunun fiyatı da altmış dokuz doksan beş lira. Şöyle ebatları da küçük değil. Büyük, bayağı büyük. Küçük de orta boylarda. Devam edelim. Şöyle fiyatını da göstereyim. altmış dokuz doksan lira. Banyo setleri var. İçerisinde beş parça mevcut. Fiyatı da yüz altmış dokuz doksana geliyor. Tel ızgaralık var. Büyük bir ebatta. Bu üründe fiyatı yirmi dört doksan beş lira. Sonrasında şöyle lüks ızgaralık olarak geçen ürünün de fiyatını söyleyelim. doksan dokuz doksan beş. Böyle vantuzlu kaydırmaz var. Bunun fiyatı da elli dokuz doksan beş. Piknik seti var. otuz iki parça. Farklı renk seçenekleri de bu üründe var. Mavi, pembe kırk dokuz doksan beş liraya geliyor. Bunun fiyatı da şöyle mavisinde pembesinde gösterelim. Kek kalıplarına geçelim. Bunların fiyatları da kırk dokuz doksan beş lira. Şok'un kendi ürünü Kumsal markası. Silikon böyle maşa var. Bunun fiyatı da indirimde şu anda on liraya geliyor. Böyle e, kalıplar var. Fiyat kırk dört doksan beş lira. Böyle silikon e, spatula var on lira. Yumurta fırçası da altı liraya geliyor. Böyle kalıplar var on yedi doksan beş lira. Güveç var. Orta boylarda bunun fiyatı da kırk dokuz doksan beş lira. Devam edelim. Meşrubat bardakları var. Üçlü olarak fiyat yirmi dokuz doksan beş lira. Her adeti üç yüz kırk beş C C alıyor. Su bardakları da otuz dört doksan beş lira aynı ürünü. Su bardağı böyle. Hemen devam ediyoruz. Şöyle tencere var kapaklı olarak granit. Bunda fiyatına bakalım. yüz on dokuz liraya geliyor. Karnıyarık tenceresi olarak geçiyor. Böyle borcam var. İkili olarak yuvarlak bir ürün.
Bunun da fiyatına bakalım. elli dokuz doksan lira. Böyle bir borcam daha var. Bunun da fiyatı otuz dokuz doksan beş liraya geliyor. Su bardakları var. Bunların fiyatları da yirmi dokuz doksan beş lira. Buz mavisi. Devam edelim. Şöyle e, servis ürünleri var. Bunların da fiyatına bakalım. yirmi iki doksan beş lira. Ahşap üçlü set var. Bunun da fiyatı on dört doksan beş lira. Şöyle kalpli e, kalıplar var. Bunun fiyatı da on dokuz doksan beş liraya geliyor. Fırın tutturacağı var. yirmi iki doksan beş lira. Böyle e, krep tavası var. yirmi altı santim. Kumsalın altmış dokuz doksan lira. Saklama kutuları var. Cam olarak saklama kapları on iki doksan beş lira. Diğer bir ürün daha var. Büyükçe. Bunda fiyatı otuz dört doksan beş lira. Böyle e, ahşap kapaklı bardaklar var harfli. Bunun fiyatını da söyleyelim. on dokuz doksan beş liraya geliyor. Böyle mataralar var. İki farklı renk seçeneği mevcut. Bunun da fiyatını hemen söyleyelim. Fiyatı yirmi dört doksan beş lira. Dörtlü böyle e, baharatlık var. Şöyle göstereyim ürünü. İnce, zarif, kullanışlı bir ürün. Fiyatı da yirmi dokuz doksan beşe geliyor. Şu anlık böyle bir fiyatı var bunun da. Devam edelim sonrasında. Yumurta saklama kutuları var. Hemen şöyle bakalım. Ürünü çıkarayım. Bu şekilde. Fiyatı da otuz altı doksan beş belirttiğimiz gibi. Düzenleyici ürünler var. Böyle. Bunun da fiyatına bakalım. otuz dokuz doksan beş lira. Yağ damlatmaz var. Böyle ölçülü. Kullanışlı bir ürün. Fiyat on dokuz doksan beş lira. yedi yüz yirmi milim alıyor. Kalpli böyle çerezlikler var. Keramika'nın farklı renk seçenekleri de mevcut bu üründe. on liraya geliyor. Devamında böyle çiçek sulamak için ürünler var. on dört doksan beş liraya geliyor. Saksılar var. Ebatı bayağı büyük. Fiyatı on dört doksan beş lira. Bahçe hortumu var. Bunun fiyatı da yüz dokuz liraya geliyor. Diğer boydaki saksılarda sekiz lira. Şöyle biraz daha büyükçe var. on lira. Bunun fiyatı da sekiz lira. Küçükçenin fiyatı da altı lira. Farklı bir ürün daha var. Orta boyda on lira. Bunun büyüğü var. on dört liraya geliyor. on dört doksan beş lira. Böyle uzun e, saksılarda var. Fiyat yirmi dört doksan beş lira. Bunun orta boyu var. Şöyle farklı renk seçenekleri de var. on dört doksan beş lira. Aynı tip farklı ürünler var. Bunun da fiyatı yirmi dört doksan beş lira. Yuvarlak olarak da var. Bunun fiyatı da on yedi doksan beş.
Şöyle hemen e, e, çatal e, çapa var yirmi dokuz doksan beş lira. Böyle testere var. Fiyat yirmi dokuz doksan beş lira. Midi boyda saksılar var beş lira. Böyle yine saksılar var dört liraya geliyor. Askılı pencere önü için yirmi dört doksan beş lira bu saksının fiyatı da. Biraz daha küçüğü var. Bunun fiyatı da on dört doksan beş lira. altı Nisan iki bin yirmi iki Çarşamba gününün erken çekimini sizlerle birlikte yaptık. Bir sonraki aktüel turunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.